Şimdi cumartesi pazarı sokak ortasında bir pazar. Ama ben e, şu anda onun kalkacağını düşünmüyorum. Gerçi pazarı kaldırıp e, bir yerden bir yere taşımak e, belediyenin asli görevlerinden biri. Yani belediye e, encümeni veya belediye başkanı karar alır, bu pazarları öyle kaldırılır. Ama benim bildiğim kadarıyla şu anda cumartesi pazarında kalkacak diye herhangi bir bilgi almadım. Ee, önümüzdeki günlerde bilmiyorum, öyle bir e, konu olursa biz detaylı bilgiyi e, belediyeyle birlikte e, bütün Balıkesir halkına verebiliriz.
Evet. Sizin bu konuda bir çalışmanız yok.
Bizim şu anda cumartesi pazarı kaldırmakla ilgili herhangi bir çalışmamız benim bizim yok. Belediyenin de e, olsaydı zaten bizim haberimiz olurdu diye düşünüyorum. Ama şu anda cumartesi pazarıyla e, bilgili, yani kalkmasıyla ilgili herhangi bir çalışma olduğunu duymadım. Ama e, belediye başkanımız e, geçenlerde bir açıklama yaptı bir basın e, aracılığıyla. Bizim e, Perşembe pazarımız, çarşamba pazarımız, bir de pazartesi pazarının üzerlerinin kapatılacağını diye e, bir ibaresini okudum. Ama e, şu anda da pazarlarla ilgili e, daha detaylı bilgiyi belediye başkanlığımız herhalde verir.